Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun süreden sonra tekrardan birlikteyiz. Bugün ne için toplandık burada? Başlıktan da anlayacağınız gibi FIFA'da yine bir eğitim videosu çekiyoruz. Biliyorsunuz daha öncesinde FIFA on sekiz, FIFA on dokuz ve FIFA yirmide bazı eğitim videoları paylaşmıştım. Yine her zaman olduğu gibi FIFA yirmi birde de eğitim videosu paylaşacağım. Şu anda herkes oyuna alışma sürecinde. Herkes oyunun mekaniklerini, nerede ne yapmamız gerektiğini çözmeye çalışıyor. Herkes birazcık daha iyi olmaya çalışıyor oyunda şu anda. Ve bizim şu anda öğreneceğimiz ufak bir, e, hareket, ufak bir hamle bile onlardan bir adım, hatta birkaç adım öne taşıyor bizi. Bu da şu anda bizim oyunda hızlı yol almamıza yardımcı olacak etkenlerden birisi olacak. Hiç hız kaybetmeden direkt başlayalım. Bugün size üç tane hareket öğreteceğim. Biliyorsunuz ki FIFA her sene oyuna yeni hareketler adapte ediyor. Yeni hareketler ekliyor. Yeni skill moves'lar diyebiliriz. Ve bunlar çok O P oluyor. O P'nin açılımını söyleyeyim. Overpowered. Şimdi bu overpowered ne demek? Çok güçlü, çok etkili diyebiliriz buna. Bu şekilde açıklama yapabiliriz Türkçesini. Ve bu O P hareketler maç içerisinde diğer hareketlere göre daha etkili, çok daha güçlü oluyor tabii anlayacağınız üzere. Bunlardan üç tanesini bugün sizlere anlatacağım nasıl yapıldığını. Bu üç tane hareketimizi zor, kolay, normal diye nitelendirecek olursak iki tane kolay, bir tane de normal zorlukta hareketimiz olacak ve gerçekten basit ama çok çok etkili. Videomuza geçmeden önce videoya bir like atıp kanala da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk hareketimize geçelim. İlk hareketimiz basit ama çok çok etkili bir hareket. Controller üzerinden çok dehşetül vahşet hareketler yapmadan rakibi çok etkili bir şekilde oyundan düşürebileceğimiz bir hareket bu. Bu hareketi yaparak rakiplerinizi oyundan düşürüp çok etkili pozisyonlar yaratabilirsiniz. Birebir pozisyonlarda rakibi alt edip gole ulaşabilirsiniz. Ben anlattığım süre boyunca ekranda hareketi ve hareketin nasıl yapıldığını da göreceksiniz. Tabii ki ben yine söyleyeceğim nasıl yapıldığını. Ne dedik? Hareketimizin yapılışı çok basit dedik. Ne yapıyoruz abi biz? Bir ataktayız. Etraf dolu veya o anda rakibimiz yanımızda bize baskı yapmaya çalışıyor ve biz bundan sıyrılmak istiyoruz. Bu hareketi yaparak sıyrılabiliriz. Nasıl yapılıyor? Diyelim ki atıyorum sol üst çapraza gidiyoruz ve bizim ani bir geri dönüş yapmamız gerekiyor. Aniden rakibi oyundan düşürecek bir geri dönüş hareketi yapmamız gerekiyor. O hareket bu hareket. Sağdaki analog bildiğiniz üzere skill moves için kullandığımız analog. Sol tarafa giderken sol analoğu sol üste doğru iterken sağ analoğu tam tersi yönünde iki kez itiyoruz. Yani kol elimizde şu şekilde, bak şu şekilde. Zınk zınk. Çok basit. Aynı şekilde bak tık tık. Veya buraya mı gideceğiz? Tık tık. Nereye gitmek istiyorsak tık tık. Bu tarafa tık tık. Yani çok basit bir şekilde bunu yapabiliriz. Yani bunu yapamayacak bir FIFA oyuncusu tanımıyorum. Bu arada şuna dikkat edin. Bu hareketi yaparken Eğer ki staminası, yani yorulma barı düşmüş bir oyuncuda bunu yaparsanız bu hareketi daha yavaş yapacaktır ve rakibinizin staminası yüksekse veya yüksek değilse bile daha kolay bir şekilde sizin elinizden topu alabilir. Buna da dikkat edin. Burası da önemli bir duyuru olsun. FIFA hareketlerini yapamıyorum diyenler için ayrıca bir video çekeceğim. Çünkü tamamen pas, şut, orta, ara pası ile oynanacak bir oyun değil. Tabii ki oynayabilirsiniz ama bu basit kombinasyonlarla belirli bir seviyeye kadar gelebilirsiniz. Devamında daha farklı, daha üstün, daha değişik oyun stilleri geliştirmeniz gerekiyor kendinize. Bu konuda da kendinizi geliştirmekten, yapmaktan hiçbir zaman korkmayın abi. İlk hareketimiz bu şekildeydi. Bunu anladığınızı düşünüyorum. Hemen hız kaybetmeden ikinci hareketimize geçelim. Gelelim ikinci hareketimize. İkinci hareketimiz de dediğim gibi basit bir hareket. Bu hareket nerede kullanılmalı? Hemen bundan bahsedeyim. Bu hareketi eğer ki birebir pozisyonda kaldıysak veya oyunu soğutmak istiyorsak, biraz yavaşlatmak istiyorsak, ne yapacağımızı henüz karar verememişsek ve o anda çok minik bir oyunu soğutmak istiyorsak bu hareketi yapabilirsiniz. Veya kornerde pasla başladınız. Birebirsiniz rakiple. Takım arkadaşınızın size yaklaşmasını bekliyorsunuz. Yine ufak tefek biraz vakit geçirmeniz gerekiyor. Rakibi oyalamanız gerekiyor. Bu oyalama sürecinde bunu kullanabilirsiniz. Bu hareketle rakibi oyalayıp şaşırtma anlamında bir şeyler yapabilirsiniz. Hareketin ismi Agile Dribbling. Özellikle Messi gibi bilek hareketleri hızlı oyuncularla bunu yapmanız çok çok etkili olacaktır. Hemen nasıl yapıldığına geleyim. Bu kadar basit bir hareket olamaz. Bu kadar basit bir hareket olamaz. Yani her sene oyun çıkarıp bu kadar basit bir kombinasyon ekleyebilmek mükemmel. Abi R bir tuşuna basıyorsunuz. R bir sizde koşma ise R iki tuşu tabii ki. FIFA ayarlarına göre söylüyorum. R bir tuşu artı sol analog. Sol analoğu sağa sola sağa sola ittiriyorsun. Bu kadar basit. Ayağında hızlı bir şekilde topu oradan oraya oradan oraya atmaya başlıyor oyuncunuz. Ve bu şekilde rakip sizin ne yapacağınızı bilemiyor. Yani hızlıca bir pas da atabilirsiniz. Ani bir driblingle yanından sıyrılmaya da çalışabilirsiniz. Rakiple karşı karşıyayken dümdüz duran bir topu tabii ki rakip daha kolay bir şekilde elde edecek. Ama top sürekli hareket halindeyse rakip için bu çok çok zor bir durum olacak. O yüzden şu anda bu skill'i kullanmanız çok O P, çok etkili. Bu arada videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatayım dedim. Vakit kaybetmiyoruz. Üçüncü hareketimize gelelim. Üçüncü hareketimiz diğer hareketlere göre biraz daha zor olacak. Ama yine de alıştığınızda yapabileceğiniz bir hareket. Hepimizin senelerdir bildiği bir hareket var. Skill yaptığımız analoğu gittiğimiz yöne itip gideceğimiz yöne itmek. Atıyorum sağ tarafa doğru atak yapıyoruz. Sağa itip aşağı çekiyoruz. Yani ceza sahası içine doğru çekiyoruz. Aynı şekilde sola gidiyorsak sola itip ceza sahası içine. Veya son zamanlarda gelen bunun tersine itip, yani gittiğimiz yönün tersine itip gideceğimiz yöne çekiyoruz. Topun üstüne basıp geliyordu hatırlarsınız ki. Bu sene buna benzer bir hareket. Aynısı neredeyse. Buna benzer bir hareket ama FIFA yirmi birde yeni eklenen hareketlerden bir tanesi. Nasıl yapıyoruz? Gittiğimiz yönün tersine itip gideceğimiz yöne itiyorduk ya. Yine aynı hareketi yapıyoruz ama bu sefer ekstradan yapacağımız bir şey var. L bir tuşuna basıyoruz. Left one.
L bir tuşuna basıp gittiğimiz yönün tersine, daha sonra gideceğimiz yöne itiyoruz analoğu ve oyuncumuz bu hareketi gerçekleştiriyor. Bahsettiğim gibi yine çok O P bir hareket. Güzel yerlerde kullanabilirsiniz. Çok güzel pozisyonlar yaratma şansınız var. Tüm skill'lerle doğru yerde doğru zamanda kullanırsanız mükemmel pozisyonlar yaratabilirsiniz ama dediğim gibi FIFA her sene O P hareketler ekliyor. Özellikle yeni eklediği hareketler O P olduğu için bu üç hareket çok önemli. Bunu size anlatmak istedim. FIFA yirmi bir ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Beğenmek isteyen arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz, eğer ki işinize yaradıysa aşağıdan like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki FIFA videosunda görüşmek üzere. Çok güzel FIFA video fikirleri var aklımda. Bunları teker teker paylaşacağım sizinle. Şimdilik benden bu kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.